Selamünaleyküm ablacığım.
Aleykümselam.
Gel aşkım gel. Ortada buluşalım. Tenhalarda menhalarda buluşalım. Vay vay, bu amca kim? Sen, sen de gel enişte.
O eşim.
Gel gel enişte. Gel abim gel.
Çok sevdiğimden diyelim.
Çok sevdiğinden mi?
Evet.
Gel abi böyle gel. Selamünaleyküm, nasılsın?
Aleykümselam, iyiyim sağ ol. Sizler nasılsınız?
Şöyle dön abi. Heh. Adınız ne?
Adil Hak Koymaz.
Adil abi. Senin adın ne abla?
Kamer hak koymaz.
Kamer mi? Ne demek kız kamer?
Ay demek.
Ay demek mi?
Tabii ya.
Maşallah ay gibisin zaten canım. Nerelisin?
Buralı.
Buralı nereli ya? Bura nere?
Hasancıklı, Karatepe Hasancıklı köyü.
Karatepe Köyü Hasancıklı Merkez.
Ne yapıyorsunuz burada Adil abi?
Burada gördüğünüz gibi bahçe diktik, buraya ektik.
Aha.
Şimdi ürünler yok. Tamamen doğal. Zehir falan yok.
E sen bu kadarını ekmişsin. Diğer tarafı niye ekmedin?
Su kısıtlı olduğundan dolayı ancak bu kadar ekebiliyor.
Su mu kısıtlı?
Evet.
Siz buraya bu tankerle su mu getirdiniz?
Evet, şu aşağıda kuyu var. Oradan getiriyor, evden getiriyor.
Aa. Ya burası Akdeniz, suyun bol olduğu yer. Su niye yok?
Ha, eski sular yok işte. Kurudu, kesildi, azaldı.
Değil mi? Küresel ısınma var abi.
Evet, öyle.
Vallahi haklısınız. İyi bak, kocan yardım ediyor sana.
Eder, sağ olsun, Allah razı olsun.
Kız buranın adamları böyle galiba ha?
He, karısına düşkün.
Sever misin eşini?
Severim çok hem de. Her şeyini seviyorum.
Neyini seviyorsun?
E, kafamız birbirimize uyuyor. On yaş var aramızda ama.
on yaş mı var?
Hı.
Geliyorum ben.
Nereye gidiyorsun abi?
Geliyorum, su başa gitti, su araya gelecek.
İş beklemez vallahi, doğru söylüyorsun.
Hı.
Kaç çocuğunuz var?
Üç. Hı.
Kayınvalide, görümce.
Yok. Görümcem beş görümcem var. Bacım gibi maşallah hepsi beşi de.
Allah aşkına.
Hı.
Peki beş görümceyle uğraşmak zor olmuyor mu?
Yok hiç kafa o kafa uydurmuyor.
Kimse kalmadı, kimse.
Kimse kalmadı. Herkes gitti evinde.
Ya görümceler gitmiş, çıkmış, çıkışmış alan kalan görümceler.
Ama görümceyle uğraşmak zordur ya abi.
Yok hiç zor değil.
Yok, anlaşırlar.
Bu dengeyi sen mi kurdun yoksa?
Ya anlaşırlar.
Ben kurarım.
Sen mi kurarsın?
Kendilerin iyi olmasından, ikisinin iyi olmasından.
Hmm. Peki bu denge nasıl kuruluyor abla?
Karşılık vermeyeceksin. Karşılık vermedikten sonra her şey olur.
Susacaksın yani.
Bir o susacak, bir o susacak.
Susacaksın bazı yerlerde susacaksın, bazı yerlerde de susmayacaksın.
Sonra sonra akşam kocana şikayet edeceksin.
Hakkını savunacaksın. Yok eder miyim? Etmem, aramızda kalır.
<laughs>
<laughs> Dövüş çıkar, olmaz.
Çıkar mı dövüş?
Tabii. Bacıyla kardeşin arasına girilmez. O zaman, tabii.
Dikkat etmek lazım değil mi? Oo, vallahi doğru söylüyorsun.
yirmi üç senelik evliyim.
Kocan da olsa insanın kardeşi başka oluyor değil mi?
Tabii kardeş bulunur mu? Koca bulunur da kardeş bulunmaz.
Kamer abla, aranızda on yaş var ya, e, zor olmuyor mu?
Evet. Yok hiç de zor olmuyor. Kafamız kafamız uyuşuyor ya. Benim dediğimi o tutuyor, ben onun tutuyorum.
Akıl yaşta değil baştadır desene ya.
Tabii. Ha?
Vallahi yaşın ne önemi var değil mi Adil abi?
He, yaşın ne önemi var?
Doğru, öyle.
İş kafa kafaya tutmadan.
Doğru, sen de çıtır hatunu aldın tabii, gülersin. Keyfin yerinde.
Biz kötü müyüz? Kafamda kıl vardı. Benim ehliyette kimlikteki resmi görsün. Bu adam değil, bu değil dersin.
<laughs> Kafandaki bütün saçları yenge mi döktü?
İyi oldu ya.
Ne yaptı da yolda?
Yalan yalan nerede? Zaten evlendiğimde de öyleydi.
<laughs> Yalan söyle.
Sen kaç yaşında evlendin abi?
Ne bileyim. Askere gittin yok.
yirmi falan.
Yok.
yirmi dört yirmi beş diyek belki fazla da.
Sen yirmi beş yaşında da kel miydin?
Bizde ırsıdır. on altı on yedi dedim miydi?
Ha, e.
Saçlar dökülmeye başlar.
Bak hem çıtır hem de kel adam almış. Bu kadını başının üstünde gezdirmen lazım. <laughs> Kavgada söylenmez. <laughs>
<laughs> Ne yapalım ha?
Ama iyi adamsın abi ya, değil mi?
Olduğu kadara. İyi olmaya çalışacak he.
Herkes de öyle söyler zaten.
Ne de?
Yüzünüzden belli derler, iyi olduğunuz der.
Değil mi?
Herkes de öyle bak, kırk kat yabancısın sen bile ne diyorsun bak.
Aynen vallahi.
He.
Sen beni tanıyor musun? Yok.
Yok.
Abi bu kelleye çözüm bulamadın mı yıllardır?
Allah'ın verdiği güzellik.
Ne gerek var değil mi? Bak bir sürü estetik yapıyor ama insanlar ekiyor mekiyor.
Ya. Ne gerek var? Her yaşın bir güzelliği var.
Ama bak kendin bile şikayetçisin. Diyorsun ki olduğumdan beri kelim. Yani bir saça hasretim diyorsun.
Ha, orada bir es espri yaptık.
Değil mi? Halinden memnunsun.
<laughs> Öyle.
Allah'ın verdiğine bin şükür ya Rabbim. Çok şükür.
Çok şükür, çok şükür. He.
Elhamdülillah.
Amin.
Benim canım sıkıldığı zaman hep beni güldürür, söyler.
Güldürüp ne söylüyor kız?
Müzik söyler, komik komik şeyler söyler.
Komik komik ne söylüyor? Oynuyorsundur da sen şimdi abi.
Ya oyun işi yok.
Oyun işi yok onda.
Ya çok sinirli olacağım, o iş kafama sığmayacak.
Hı hı.
Hani derler ya, battı balık yan gider derler ya, onun gibi.
Abi ben hiç o kadar rahat olamıyorum ya. Hangi türkü söylüyorsun?
Hafızaya ne gelirse onu.
Ne geliyor mesela ya?
Ya gel işte.
Ne geliyor be Adil abicim be? He?
Ne bileyim ki.
Çok düşündün kara kara.
Ferdi'den, Orhan'dan, Müslüm'den. Biz Ferdiciyik.
Ferdicik mi?
Oo, emmoğlu.
Ya bu kadeh senin şerefine emmoğlu.
Ya.
Şu türküyü bir daha çal, yine çal.
Şu türkü değil. Bu türküyü sen için. Karşıda duman oldu, buz oldu. Uzun ömrüm yar yolunda kısaldı. Sazına vuran eline kurban. Allah'ına kurban emmoğlu ses yok.
Vallahi Osmaniyeli değil mi Ferdi abi de? Buralı mı?
Adanalı.
He, Adanalı pardon. E olsun, Akdeniz çocuğu o da.
On numaradan benim yanımda.
Herhalde sesin de ona benziyor biraz ha.
Ya.
Biraz ağlak ağlak.
Ağlak ağlak ama dinlendiriyor.
Aynen. Sen bol bol katmere söyle.
Bak şunu söyle. Kamera.
Ay kamere söyle.
Ha. Ferdi Tayfur'un müziğinde ayrı bir anlam var.
Söyle.
Sözlerinde ayrı bir anlam var. Benim yanımda söyleyişinde daha bir başka bir çeşit.
Batsın bu dünya, bitsin bu rüya.
Bak bak. Benden daha çok söylüyor.
Ağlatıp da gülene yazıklar olsun.
Ya. Ha.
Doğmamış çileler, yaşanmamış dertler, hasret çeken gönül benim mi olsun?
Ha.
Ben ne yaptım?
Oh, senin sesin daha güzel.
Kader sana mahkum etti. Beni bana Her nefeste bin sitem var, şikayetim.
Oh. Neye şikayetin var?
Vallahi şikayetim yok. Çok şükür elhamdülillah.
Ha.
Dillerine sağlık.
Allah!
Ha.
Canlarım sizi öpüyorum. Bak geldim, muhabbet ettim, şarkı söyledim, türkü söyledim.
Sağ olun. Bu kadar stres yeter.
Aynen yeter.
At.
Hadi gönder beni gideyim abi ya.
Ya. Hadi güle güle, yolunuz açık olsun.
Hadi. Sağ olasın, görüşürüz.
Bu sebzelerden siz de alın.
Aşkım sağ ol, teşekkürler. Ay pardon.
Alın alın.
Ay. Ay.
Yavaş yavaş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.